Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Nofren. Bugün sizlerle birlikte Şahin mi Toros mu, hangisi daha da daha iyi gidiyor onu deneyeceğiz. İlk önce Şahin'imizden başlayalım. Önde Şahin gitsin, arkadan da Toros'umuz gelsin. Marşa basalım. Toros'u da şimdi getireceğim. Şöyle motor arası geçiş yapacağım. Hatta dur. Toros'ta marşına basalım. Müzik de açalım bir saniye. Müziğimiz. Aynen, müzik de şuradan açılır. Sıkıntı yok. Evet, Şahin'i de götüreyim ben önce. Hadi. Hadi Toros gel. Ya mecbur böyle deneyeceğim. İlk önce Şahin önden gitsin bir.
Şapkallar gelsin şapkallar.
Takıldı abicim, takıldı, gene geçelim. Sonuçta ikisi de 4x2 bir araç. Eşit yani. Yok abi, geri geri vurdurup vurup geleceğiz. Başka çaresi kalmadı. Ya abi çok zorlanıyor ya. Daha yerinden kalkamıyor Şahin ya. Daha yerinden kaldıramıyor. Tamamdır. Şimdi Toros'umuz. Hadi aslanım, göreyim seni. Ben video kaydediyorum arkadaşlar, ona bakacağım. Sonra boştan yere konuşmayalım ben de. Toros zıplıyor abi. Toros zıplıyor ya. Mübarek. Debriyaj stop ettim, pek bilmiyorum.
Hadi Şahin önden git.
Ali dayı. Arabası uçan teneke, tüp taktırmış az yaksın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedin tarlayı dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede
Şahin vitese geçmiyor arkadaşlar. Bak shift'e debriyaja basıyorum. Vitesi geçmiyor. Ha şimdi geçti. Şuradan nasıl geçecek acaba? Abi bu araya girerse var ya çok kötü olur. Ha buradan geçmesi çok zor. Ya ikiye takarım da arkadaşlar. Şimdi iki de araba çok seyredin hani arabaya vururuz ondan ikiye takmıyorum. Ha şimdi şöyle şuraya çekeyim şunu. Şahin dinlensin. Hadi hadi Toros kardeş hadi. Yaparsın hadi.
yedin yavur kızı dayı. Alıcıdan ve satıcıdan %2 komisyon alınır, Çubuklu Yaşar.
Ali dayı diyor.
Yine atmış LPG gazı, dolaşıyor Koçterecılar. Yine atmış Milan gazı, dolaşıyor Dikmeni Ankara'yı. Oralarda sana göre bulunmaz, bas git Fadime'nin yanına dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedi gavur kızı dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedi hasılatı dayı.
Neler geçiyor aklım. Ah, içim gitti. Bir sarılıp koklasam derdim bitti. Sararıp solmadan gel derde devam. Sabah akşam dönsün başım. Dönsün dünya. İçime de siner, tenine de geçirirsem seni.
İçime de siner, tenine de.
Ellerine pervane döne döne, itaatkar bir köle. Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe. İçime de siner, tenine de geçirirsem seni.
Hassiktir.
Ellerine pervane döne döne, itaatkar bir köle. Neler geçiyor aklımdan. Ah, içim gitti.
Ya benim suçum aslında. Ben çok gaza geldim. Hızlandım. Neyse. Gideriz artık böyle böyle, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yolda gidiyor mu gidiyor araba. Ama sonuçta çıktı mı çıktı. Şahin de çıktı. Hatta arabanın ikisini de şuraya çekeyim.
Dan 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 dan. Buraya çekelim şimdi. Hadi bakalım Toros. Ha ha ha. Haydi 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 Toros haydi. Kontağı kapatalım. Şahin de kontağı kapatalım. İkisi de yoruldu. Ya birisinin bana kalırsa hangisi daha iyi gidiyor bilemedim yani. Ya ikisi de çıktı hani, şimdi birisi çıkmasa dediğiniz zor arkadaşlar. Ama ikisi de çıktı yani. İkisi de eski araçlar. Nereden baksanız aynı senelerde çıkmış araçlar ama benim gözümde hangisi düşünmem lazım yani. Kararsızım. Kararsız arkadaşlar bak, tüplü Şahin. <laughs> Biri tüplü, biri altı. Gördüğünüz gibi. Açılıyor mu kaput bu arada? Bunun kaput açılıyor mu? Şöyle açılması lazım. Niye açılmıyor? He, bunun burada açılıyor, doğru. Biri tüplü, biri altı, biri 1.4 olması lazım bu. Toros'un 1.4 olması lazım. Bunun kaputu nerede açılıyor? Ya bana kalırsa hangisi daha güzel çıktı biliyor musunuz?
Bana kalırsa bu konuda Toros daha güzel çıktı. Çünkü Toros hiç takılmadan, hani debriyaj bile tokatlamadan çıktı. Ya biz Şahin'de 100 kere takıldık. Benim tahminimce en güzel Toros çıktı. Ha, geri kalan da arkadaşlar tabii sizin kendi tercihiniz, Şahin mi Toros mu, buna kalırsa Toros. Şöyle bakarsak. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Kendinize bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz böyle daha videoların gelmesi için abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz.